Merhaba arkadaşlar. Ee, Meşhur Dodo Beach'i bulayım dedim. Bodrum'a hazır gelmişken buldum. Şu anda tarihi bir alan olmuş. Dodo Beach'ten eser yok. Ama e, Sakine ve Celil e, çiftiyle burada tanıştım. Sakine Koşar, Celil Koşar. Eski Dodo Beach elemanlarından ve yöneticilerinden. Hazır onları bulmuşken kısa bir röportaj yapacağım sizler için. Bakalım Dodo Beach ile ilgili neler söyleyecekler bize. Tamam hemen dönüyorum. Merhabalar nasılsınız?
Merhabalar, teşekkürler, merhabalar.
Evet sizden başlayalım Celil Bey. Neler söyleyeceksiniz Dodo Beach ile ilgili?
Şu anda biz de e, burası tamamen boşaltılmış durumda. Biz de yeni geldik gördük. Şu anda onu yad ediyoruz.
Evet.
96 yılında burası e, tamamen bakirken belediyeden kiralanmış.
Evet. Evet.
E, fakat aslen tapusu maliyede olduğu için ilk açıldı burası. Yarım sezonla geri kapandı.
96'da ilk açıldı değil mi?
Tabii tabii tabii.
Evet.
Buranın yolu dahi yoktu. Patronumuz yaptı.
Yolu dahi yok.
Evet.
Zaten çok zor bir yoldan geldik.
Yolu dahi yoktu.
Bakın arkadaşlar yani bayağı bir dağ tepe bayır açtık geldik
Elektrik
Evet.
yani.
elektrik ve yolu dahi patronumuz yaptırdı özel.
Yo, yolu o zaman Doğan Doğan Dirim yani evet evet Dodo kısaltılmış olarak e, Dodo Beach olarak geçti burası.
Öyle mi? Ha. Doğan Dirim. Dodo oradan geliyor değil mi? Evet. Evet. Evet.
E, bütün yatırımı o zaman 3 milyon dolar 3 milyon dolar e, civarında bir para- yatırım yaptı buraya.
96'da yaptı. O zamanın parasıyla 3 milyon dolar.
Milyon dolar evet.
Vay.
Bu ağaçları gördüğünüz bütün ağaçları düzeltmeyi falan her şeyi Doğan Baba yaptı buraya.
Baya. Sizler diktiniz. Şimdi büyüdüler, kocaman oldular ha.
Aynen öyle.
Ellerinize sağlık.
Yolunu, elektriğini, her şeyini e, Doğan Baba yaptırdı.
Evet. Evet.
Biz de o zamanlar e, burada teknik olarak, teknik müdür olarak gerek hatta e, diğer birçok işlerinde de ellerinin altında her şeyleri bende soruluyordu.
Operasyon müdürü gibiydiniz yani.
Aynen öyle.
Hepsine bakın.
Her şey bizdeydi.
Aynen öyle.
Seyel abla ve Mehmet abi patronumuz.
Seyyal Taner. Evet.
Seyyal Taner. Evet o zamanlar bizim abimiz ve ablalarımız gibiydi.
Mehmet abi dediğiniz kimdi?
Mehmet Kemal Dirim.
Mehmet Kemal Dirim.
Dodo Doğan Dirim'in oğlu.
Evet.
Ha, şu an burada yaşıyor.
Aa tamam.
Hala burada yaşıyor.
Öyle mi? Hala buralarda yani.
Evet. Evet, evet.
Çok, ne zaman kapandı tam olarak?
Bu geçen yıl kapandı burası.
Aa daha yeni. Geçen yıl kapandı.
Evet evet geçen yıl kapandı. Hatta bu yıl açılmadı bu yaz.
Pandemi dolayısıyla falan mı acaba?
Alakası yok, alakası yok.
Alakası yok.
Ha.
Çok el değdi.
Değişik yerlere geçti. Değişik yerlerde kötü kötü amaçlı şeylerde falan insanlar bir türlü burada düzen tutturamadılar.
Evet. Bazı anlaşmazlıklar oldu. Düzeni tutturamadılar daha sonrasında.
Aynen öyle.
Çok el değiştirince öyle oluyor.
Aynen. Yani
Evet.
Nerede çıkınca ortaya.
Evet.
beceremeyen insanların eline geçmiş.
Evet, evet, evet.
Maalesef biz de geldik şu anda enkazını izliyoruz.
Evet, evet.
Biz şimdi nostalji yaşıyoruz burada.
Sizin hatıralarınız var. Siz ne söylemek istersiniz?
Benim oğlum 4 yaşındaydı burada.
Evet.
Buradaki iskelelerde bir sürü fotoğraflarımız var.
Evet. Şuralarda yüzüyordu herhalde.
Aynen.
50 metre iskelemiz var.
Evet. Ha,
Evet, içeriye doğru.
Yani bilsek Seyyal ablayla falan nostalji bütün fotoğraflarımız var bizim.
Evet. Aa, ne kadar güzel. Sonradan belki gönderirsiniz bana onları.
Doğan babanın evet size göndereceğim.
Gönderirsiniz.
Belki de çekip atalım size.
Evet. Evet, süper olur.
Yayınlarsınız. Çok güzel. Benim oğlum 26 yaşında şu anda.
Evet, aa, maşallah.
Evet.
Allah bağışlasın.
Evet. O zaman
Yani Bodrum'un belki de Türkiye'nin en meşhur e, plajıydı Dodo Beach o
o zamanlar öyleydi.
Bütün
zamanlar.
Türkiye'nin en büyük. Hatta bakın şöyle
magazin sanatçılar buradaydı.
Evet.
az ileriyi gösterin. O zamanlar İbrahim Tatlıses'in kendi oteli varken yatını çekiyordu.
Evet. Evet.
Geliyordu burada denize giriyordu.
He, anla. Ne kadar da küçük bir plajmış. Ben kocaman bir şey
Ama özel bir koydu burası.
Deniz
Buraya
zannediyordum.
uçaklarıyla gelinip gidiliyordu buraya.
Öyle mi?
balıkçılar balıkçılar buraya giremezdi.
Ha.
Yani kışın dahi giremezdi.
O yüzden bakir kalmış, temiz
Tabii koy
Kimse
kalmış koy
bize aitti.
giremezdi buraya.
olduğu için. Evet. Süper. Peki, çok teşekkür ediyorum.
Rica ediyoruz.
İyi günler diliyorum.
Rica ederim.
Ee, hatıralarınızla sizi baş başa bırakıyorum.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Sağ olun, sağ olun.